Merhaba, geleceğin biyoloji şampiyonları. Sinir sisteminin o inanılmaz karmaşık dünyasına, en büyük yapısından en ufak molekülüne kadar ineceğimiz bu özel analize hoş geldiniz. Kemerlerinizi bağlayın çünkü derin bir dalışa başlıyoruz. Her şey bu devasa, akıl almaz soruyla başlıyor. Düşünün bir an. Kafatasımızın içinde evrendeki galaksilerden daha fazla nöron ve bağlantı var. Peki bu 100 milyar nöron ve 100 trilyon bağlantıdan oluşan ağ nasıl oluyor da bir araya gelip düşünceleri, anıları, hatta şu an benim konuşmamı ve sizin de beni dinlemenizi sağlıyor? İşte bu sinir bilimin Everest'i. Bu zirveye tırmanırken bir yol haritamız olacak. Önce sistemin genel planına, yani büyük resme bakacağız. Sonra komuta merkezi olan beyne gireceğiz. Oradan sahadaki operasyonları ve refleksleri inceleyip en derine, öğrenmenin moleküler sırlarına ineceğiz. Ve son olarak bu mükemmel sistemde işler ters gittiğinde neler olduğuna bir göz atacağız.
İlk durağımız sistemin genel planı. Hadi bu inanılmaz ağın temel mimarisini ve organizasyon ilkelerini anlamakla işe koyulalım.
Sinir sistemini dev bir teknoloji şirketi gibi hayal edelim. Merkezi sinir sistemi, yani beyin ve omurilik, bu şirketin tüm stratejik kararlarının alındığı, verilerin işlendiği genel merkez. Çevresel sinir sistemi ise bu genel merkeze sürekli veri akışı sağlayan ve merkezden gelen emirleri uygulayan devasa bir saha operasyonları ağı. Biri olmadan diğeri işe yaramaz. Tam bir takım oyunu.
İyi de bu genel merkez fikri nasıl ortaya çıktı? Cevap, sefalizasyon dediğimiz müthiş bir evolüsyonel eğilimde saklı. Milyonlarca yıllık süreçte duyu organları ve işlemci nöronlar hayvanların hareket yönü olan ön uçta toplanmaya başladı. Yani dünyaya merhaba dediğiniz yerde. İşte bu kümelenme beynin ilk taslağını oluşturdu ve bugünkü karmaşık yapıya giden yolu açtı.
Biliyorum genelde herkes nöronlardan bahseder, onlar sahnenin yıldızlarıdır. Ama size bir sır vereyim mi? Asıl isimsiz kahramanlar glia hücreleridir. Onlar sadece etraftaki destek personeli değil, sistemin vazgeçilmez bir parçası. Astrositler kan-beyin bariyerini bir kale gibi korur, oligodendrositler ve Schwann hücreleri sinyalleri 100 kat hızlandıran miyelin kılıfları üretir, mikroglia ise beynin özel bağışıklık gücüdür. Unutmayın, glia olmadan nöronlar işlevini yerine getiremez. Bu olimpiyatlarda sizi öne geçirecek bir bilgi.
Şirket analojimize geri dönelim ve genel merkezin en üst katına, yani beyne çıkalım. Burası yönetimin ve uzmanlaşmanın zirve yaptığı yer. İnanması güç ama beynin bu karmaşık yapısı embriyonik gelişimde 3 basit kesecikten ortaya çıkıyor. Ön beyin, orta beyin ve arka beyin. Gelişim ilerledikçe bu basit yapılar inanılmaz bir dönüşüm geçiriyor. Ön beyin, düşünce ve mantık merkezimiz olan serebrumu oluşturuyor. Arka beyin ise hareketlerimizin incelikli ayarını yapan cerebellumu ve en hayati fonksiyonları yöneten beyin sapını meydana getiriyor.
Bu gelişimsel yolculuğu anlamak, beynin mimarisini çözmenin anahtarıdır. Şimdi beynin biraz daha derinlerindeki yönetim ofislerine bakalım. Burada müthiş bir iş bölümü var. Mesela talamus. Duyu organlarından gelen tüm bilgilerin serebruma ulaşmadan önce uğradığı bir nevi ana santral. Hipotalamus, vücudun termostatı, biyolojik saati ve hormon yöneticisi. Beyin sapındaki pons ve medulla oblongata ise nefes alıp verme, kalp atışı gibi biz farkında bile olmadan yürüyen temel yaşam fonksiyonlarının yöneticileri. Her birinin görevi hayati.
O zaman şirket analojimizi tamamlarsak ortaya şöyle bir tablo çıkıyor. Cerebrum, yeni fikirler üreten Ar-Ge ve strateji departmanı. Cerebellum, üretilen hareketlerin kusursuz olmasını sağlayan kalite kontrol birimi. Beyin sapı ise şirketin ışıklarının yanmasını, sistemin çalışmasını sağlayan temel operasyon ve lojistik merkezi. Bu model, fonksiyonları aklınızda tutmanızı çok kolaylaştıracak.
Tamam, genel merkezden ayrılıp saha operasyonlarına yani çevresel sinir sistemine inme vakti. Bakalım beyinden gelen komutlar nasıl uygulanıyor ve dış dünyadan bilgiler nasıl toplanıyor? Bu sistemde birbiriyle zıt çalışan iki harika ekip var. Bir yanda sempatik sistem, yani şirketin kriz müdahale ekibi. Tehlike anında tüm alarmları çalar, kalbi hızlandırır, göz bebeklerini büyütür. Tam bir savaş ya da kaç modu. Diğer yandaysa parasempatik sistem, yani rutin bakım ekibi. Tehlike geçince devreye girer, her şeyi yavaşlatır, sakinleştirir ve dinlen ve sindir modunu açar. İşte vücudun iç dengesi bu iki ekibin mükemmel uyumu sayesinde korunur.
Peki ya saha ekibinin merkezden onay beklemeden saniyesinde karar vermesi gereken durumlar? İşte onlara refleks diyoruz. Meşhur diz kapağı refleksini düşünün. Çekiç vurduğu an quadriceps kasındaki gerilme algılanır. Duyu nöronu ışık hızıyla sinyali omuriliğe taşır. Orada sinyal anında ikiye ayrılır. Bir motor nöron quadriceps'e kasıl emri verirken bir ara nöron zıt çalışan hamstring kasını sakın kasılma diyerek susturur. Sonuç, bacağınız fırlar. Beynin bu olaydan haberi olduğunda ise her şey çoktan bitmiştir. İşte bu kadar hızlı.
Şimdi geldik işin en heyecanlı, en derin ve en can alıcı kısmına. Bu karmaşık sinir ağı nasıl öğreniyor, anıları nasıl depoluyor, ağın moleküler düzeyde kendini nasıl yeniden şekillendirdiğini keşfetmeye hazır mısınız?
Bütün bu sürecin arkasındaki sihirli kelime nöronal plastisite. Bu beynimizin en büyük süper gücüdür. Yani sinir sisteminin deneyimlere ve öğrenmeye bağlı olarak fiziksel yapısını, bağlantılarının gücünü değiştirme yeteneği. Beynimiz taştan bir heykel değil, öğrendiğimiz her yeni bilgiyle, kurduğumuz her yeni dostlukla kendini yeniden ören, yaşayan, dinamik bir ağdır.
Bu yeniden şekillenmenin temel prensibini psikolog Donald Hebb'in meşhur sözü harika bir şekilde özetler. Aynı anda ateşlenen nöronlar birbirine bağlanır. Yani bir sinaptik bağlantıyı ne kadar sık ve güçlü kullanırsanız o bağlantı fiziksel olarak o kadar güçlenir. İletişim hattı daha sağlam hale gelir. İşte bu öğrenmenin en temel hücresel kuralıdır.
Bu güçlenmenin moleküler mekanizmasına da uzun süreli güçlenme yani LTP diyoruz. Adım adım gidelim. Birinci aşama dinlenim hali. Presinaptik nörondan glutamat salgılanıyor. Ama postsinaptik nörondaki NMDA reseptörünün kanalı bir magnezyum iyonu yani büyük M küçük g artı 2 yüklü iyon tarafından bir tıpa gibi kapatılmış durumda. Bu tıpa yüzünden tek başına gelen zayıf bir sinyal hiçbir işe yaramıyor.
İkinci aşama, yani güçlenmenin başlaması için iki şeyin aynı anda olması gerek. Hem presinaptik nörondan glutamat salınacak hem de postsinaptik nöron zaten başka sinyallerle yeterince uyarılmış, yani depolarize olmuş olacak. İşte bu güçlü uyarım, o magnezyum yani büyük M küçük g artı 2 tıpasını yerinden fırlatıyor ve NMDA kanalı açılıyor. Artık kapılar açık ve kalsiyum yani büyük C küçük A artı 2 iyonları hücrenin içine hücum ediyor.
Ve üçüncü aşama, güçlenmiş sinaps. Hücre içine giren o kalsiyum iyonları bir dizi olayı tetikliyor ve hücreye acil durum, buraya daha fazla reseptör lazım sinyali veriyor. Sonuç olarak hücre zarına daha fazla AMPA tipi glutamat reseptörü yerleştiriliyor. Artık bu sinaps aynı miktarda sinyale çok daha güçlü bir yanıt veriyor. Bağlantı kalıcı olarak güçlendi. İşte hafıza budur. Bir anı bu güçlenmiş sinapslar ağından başka bir şey değildir.
Elbette bu kadar karmaşık, bu kadar hassas bir sistemde bazen mimaride hatalar olabiliyor, devreler yanlış bağlanabiliyor. Son bölümümüzde bu sistemdeki bazı önemli bozukluklara ve sinir bilimin geleceğine kısaca bakalım.
Şizofreni gibi bozukluklar beynin bilgi işleme devrelerindeki sorunlardan kaynaklanıyor. Bu grafik genetiğin rolünü çok çarpıcı bir şekilde gösteriyor. Bakın, genel popülasyonda risk sadece %1. Ama şizofreni hastası birinin kardeşiyseniz risk %9'a, genetik olarak birebir aynı olan tek yumurta ikiziyseniz risk neredeyse %50'ye fırlıyor. Bu, genlerin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor ama dikkat, oran %100 değil. Bu da çevresel faktörlerin de ne kadar kritik olduğunu kanıtlıyor.
Alzheimer ve Parkinson gibi yaşa bağlı hastalıklarda ise sorun belirli nöron gruplarının zamanla yok olması. Alzheimer'da amiloid plakları nöronları adeta zehirlerken, Parkinson'da hareket kontrolü için kritik olan dopamin üreten nöronlar bir bir ölüyor. Gördüğünüz gibi yine mimariden moleküle uzanan bir neden-sonuç ilişkisi var. Ve tüm bunlar bizi geleceğe taşıyor. Amerika'daki Brain gibi dev projeler, beynin tüm bağlantı haritasını yani konnektomu çıkarmayı ve her bir nöronun aktivitesini anlık olarak izlemeyi hedefliyor. Bu başarıldığında bilincin doğası, düşüncenin kökeni gibi en temel, en büyük gizemleri çözmenin eşiğine gelebiliriz. Ve kim bilir, belki de o gizemleri çözecek olanlardan biri şu an bu analizi dinleyen sizlerden biridir. Neden olmasın?